Merhabalar, ben Haktan Zavlak. Bugün size gönderdiğiniz soruları cevaplayacağım. Hadi başlayalım. Dizide olduğu kadar gerçek hayatta da bu kadar başını belaya sokan birisi misin? Evet, maalesef biraz bela çeken bir yapım var. Çocukluğumdan beri anlamadığım bir şekilde büyü müyü var üzerimde, sürekli bela çekiyorum. İkinci soru. Sence Çağla çektiğin fotoğraflarda seni neden etiketlemiyor? <laughs> Sana bunun nedenini söyledi mi? Bana bu açıklamayı kesinlikle yapmadı. Ya unutuyor olabilir, bunlar çok normal. Benim sadece şey takıntım var. Sinema okuduğum için hani bütün arkadaşlarım fotoğrafçı falan. Hani o anı yakaladık, o an bizde falan gibi bir küçük emek söz konusu olduğu için ben mesela öyle şeylere takılırım. Çekeni kesinlikle etiketlerim falan. İlk senaryoyu okuduğunda Çağrı karakterinin ve kendinin bu kadar sevilip takip edileceğini düşünüyor muydun? Seni çok seviyoruz. Teşekkürler. Düşünmüyordum. Bana çok sürpriz oldu. İşte ilk bölümler yayınlandı. Çağrı, Mağrı, Twitter'da gündemler, işte Instagram'da bir anda yükselmeye başladı falan. Dedim ne oluyor, ne oluyoruz falan. Rene'ye sürekli, sürekli işte Rene'ye atıyorum diyor. Tamam sakin ol <laughs> falan. E, kesinlikle beklemiyordum. Okuma provasında ben bununla anlaşamam dediğin ama sonradan çok yakın olduğun biri var mı? Varsa kim? Aslında iki kişi var. Can Bartu ve Özgür. İlk gördüğümde hani Özgür'e zaten bir baktım, Can'a bir baktım. Ya dedim mümkünatı yok. Kesinlikle anlaşamam. Şu anda en yakınlarımdan ikisi. Üzücü bir soru. Friendzone yediğin oldu mu? Kimin olmadı ki? Biri sana ne dese anında yanakların kızarır. Ben biraz övülmeye karşı şeyim. Övüldüğümde genelde kızarıyorum. İşte fiziksel olur ya da herhangi bir olay üzerinden olur. Bir şekilde kızarıyorum, böyle kalıyorum. İşte çok tatlısın falan, teşekkür ederim. Ne yapacağımı bilemem. Elim ayağıma dolaşır falan. Öyle bir karakterim var. En iyi arkadaşınla bir yıl sefalet içinde mi yoksa nefret ettiğin biriyle bir yıl lüks içinde yaşamayı mı tercih edersin? İkisini de azar azar deneyimlediğim bir yerden söylüyorum. İnanın bana mutlu olduğumuz yerde paranın hiçbir değeri yok. O yüzden bir yıl sefalet. Tabii mutlu olacaksan. İlişkide asla affetmeyeceğin şey nedir? Aldatmak. Aldatmak ve yalan. Aslında iki tane kuralım var. Onun haricinde çok tatlı bir ilişki insanıyım. Yani çok dertsiz tasasız. YouTube'da en çok ne izliyorsun? <laughs> Bir onedio, iki... Ya böyle yemek yiyeceğim zamanlar açıp çizgi film izlemeyi çok seviyorum. Biraz çizgi film hastasıyım. Haktan aşkım. Sen de sabah uyandığında gördüğün rüyaları Google'a yazıyor musun? Evet. Bunu iki sebepten yapıyorum. Bunun bir, okuduğum kadarıyla yanlış olmasın. Ya varsa düzeltin yanlışım. Psikolojik bir şey varmış, bilimsel açıklaması. İşte yaşadığın hayatındaki sıkıntıların vesaire rüyalarına yansıyormuş. İki de işte daha böyle geleceğe görmeler falan filan, karşına şu çıkacak, şunlara dikkat et, işte şöyle bir dönemdesinler falan. O yüzden dikkat ediyorum ve rüyalarım hep çok garip, çok abuk subuk şeyler yani. Bu ay başına gelen en güzel şey ne oldu? O ne diyor?
<laughs> Ben çocukluğumdan beri bateriye başlamak istiyordum. Bir şekilde birini bulduk. İşte Alican Hoca, dünya tatlısı bir hoca. Buradan selam olsun ona da. Sonunda bateriye başladım ve bir yeteneğim varmış. Onu da keşfettim. Çok keşfet, geç keşfettiğim için e, biraz üzgünüm ama beni en çok o mutlu etti. Yani artık o benim biraz güvenli ve kafamı rahatlattığım alanım oldu. O yüzden bu ay en çok o mutlu etti. Galerimdeki en saçma fotoğraf. <laughs> Telefonumu alabilir miyim? Şu ikisi buradan Özgür'e, Ulvi'ye ve Serra ile Can'a çok özür dileyerekten.
Ya o ne ya?
İkincisini açıyor. İkincisi daha bomba. Hazır olun. Biraz daha yakınlaştırayım. Arkadaşlarını harcayan bir Haktan. Haktan! Burcunun ve yükselenin ne? Burcum Aslan, yükselenimi bilmiyorum. Çok baktım, hastaneleri aradım, ettim. Hiçbir şekilde bilmiyorlar. Anneme soruyorum, beni kaçta doğurdun? Eh, bilmem, altı falan diyor. Birinden hoşlandığını nasıl belli edersin? Ben ederim ya. Kesinlikle ederim. Her şekilde bakışlı olsun, ilgilenmek olsun, işte konuşma şekli mesela daha böyle tatlı alttan bir yerden falan. Oyunculuğa nasıl başladın? Oyunculuğa komşunun çocuğu olayıyla başladım. Komşunun çocuğu olayı vardır ya, işte komşunun çocuğu doksan almış, sen niye seksen beş aldın falan. Bize de şey oldu, komşunun çocuğu ajansa yazılmış, sen de git reklamlardan harçlığını çıkar dedi annem. Bir şekilde bir ajansa kaydolduk falan, işte ilk reklam geldi, katalog geldi, reklamlar falan filan. Herhalde ben buradayım artık. Sonra ilk dizim oldu. Sonra dedim tamam, oradan bir setin tozunu yuttuktan sonra dedim ben buradayım. Adrenalin patlaması yaşadığın bir anın var mı? Ya adrenalini hormon olarak anlatırsam şey, iki sene önce bir kaza geçirmiştim. Çok küçük bir kaza aslında ama işte motorla döneyim derken e, kamyon çarptı. Sonrasında da işte sol tarafından böyle kanlar <laughs> falan akıyor saçma sapan. Yerden kaldırdım, etrafımda bin tane böyle kişi dönüyor falan. Hiçbir şekilde acı hissetmiyorum. Adrenalini ilk o zaman anladım ve e, hani yaklaşık bir saat falan hiçbir şekilde acı hissetmedim. Bir saat sonra bütün vücudumun zayıfladığını ve işte ağrıların başladığını hissettim. O yüzden adrenalini orada ilk tatmıştım. Yüksek yüksek. Kullandığın üç emoji. Ya ben çok emoji kullanan biri değilim. Hatta bu ağlayan gülen suratlar falan hiç kullanmamış olabilirim. Hayatımda belki bir iki kere sinir etmek için hani bunu çok kullananlara şey yapmışımdır. Şey yapmak gerekirse bu aralar şunu çok kullanıyorum. Çağla böyle mi yapmıştı? Aynen. Nasıl? O kadar da öğretti bana ya. Ha tamam şu. WhatsApp'ta var. Şunu çok kullanıyorum. Onu zaten herkes kullanıyor artık. Bu gözleri parlayan, boncuk boncuk bakan küçük Emre emojisini kullanıyorum. Bir de işte öfkeli surat var o. Yani onlar da çok arada sırada.
Telefonda en sık kullandığın uygulama nedir? Spotify. Sürekli açık. Zaten ben çok mesajlaşmayı seven bir insan değilim. Instagram'a da öyle komik videolara falan çok arada sırada bakıyorum. Ama Spotify sürekli açıktır. <laughs> Niye set aralarında uyuyorsun? Seni çok seviyoruz. Ben uykuyu çok seviyorum. Yemek ve uykuyu. Sanırım panda olarak doğdum. Bilmiyorum. Uyumayı çok seviyorum. Bir şekilde on sekiz saat, on dokuz saat uyuyabilirim. Bir de mesela gün içinde böyle bir saat kafamı koyduğumda ve ayıldığımda daha dinç hissediyorum. Onun da sebebini bilmiyorum. Vardır bir bilimsel açıklaması ama. Kilit ve ana ekran fotoğrafını gösterir misin? Her şey, her şey gözüktü zaten. Yani isterseniz bunu vereyim. <laughs> Siz iade edin, biraz bakın, kurcalayın. E, ikisi de aynı. Şöyle fotoğrafım var. Bunu e, güzel zamanlarda bir arkadaşım, işte ben cam kenarında, bir tarihi bir binada e, cam kenarındayken habersiz çekmişti. Çok hoşuma gitti. Ve her baktığımda o zamanları hatırlıyorum. O yüzden öyle bir kilidim var. Hayatında bir anı yeniden yaşayabilecek olsan bu ne olurdu? Sanırım şey anlarımı çok seviyorum. Benim çocukluğum ve böyle lise, bütün gençlik dönemim Yalova'da geçti. Yani yazlıkta büyüdüm. Buradan bütün Yalova'daki arkadaşlarıma selamlar. Gecenin üçünde çıkıp böyle sahilde tek başıma oturup işte e, denize bakıp müzik dinleyip böyle kendi kendime sakin anlar geçiriyordum. O, her o anlara dönebilirim yani. Her birine tek tek dönmek isterim. Çünkü yaş büyüdükçe o anların kıymetini ve yalnızlığın o tatlı etkisini özlüyorsunuz. O anlar olabilir. Bir güncük bir eşya almak zorunda olsan ne olurdun? Hoparlör olurdum. Gerçekten hoparlör olurdum. Yani çünkü insanlara müzik yayıyorsun ve içinden müzik geçiyor. Daha güzel ne olabilir ki? Hiç fal baktırdın mı? Çıkan oldu mu? Ee, çok fal baktırırım ama bunu inandığım için değil. Şey vardır ya işte inan, inanmadığın için çıkmıyor fallarını falan. Gerçekten denedim. Buradan bütün arkadaşlarıma ve işte fal, falıma bakanlara selam olsun. Çıkmıyor. İnanarak da denedim, inanmayarak da denedim. İşte zihnimi boşalttım, tamam falım çıkacak falan. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Kaan, <laughs> Hak'tan bir müzik grubumuz olsa müzik grubundaki rollerimiz ne olurdu? <laughs> Semih Hoca bas olurdu muhtemelen. Kaan bateri olurdu, bateri yakışır sana. Elektro Özgür olurdu. Solist Çağla olmazdı. Çağla Onedio'nu izledim. Solist kesinlikle Çağla olmazdı. Belki solist de ben olabilirdim, bilmiyorum. Bunu kesinlikle bilmiyorum. Bunu denememiz lazım. Bir ara toplaşıp bir stüdyoya gidip birbirimizin kafasını şişirelim. WhatsApp grubunda en son konuşulan konu, tam söyleyemesen de biraz spoiler var. Sanırım Fox'lu Kaya grubu. En son şöyle bir fotoğraf atılmış. Bunu herhalde gösterebilirim. Bunun üzerine kahkahalar, randomlar falan. En sevdiğimiz mizah Durukan'ın, yani daha doğrusu Vefa karakterinin ölüm mizahları. Bayılıyoruz. Doyamadık. on on bir bölümdür bayı yani kesinlikle doyamadık. Çağla Şimşek'e setin enleri sorulduğunda en çok yemek yiyeni sorusuna Haktan cevabını verdi. <clears throat> İyi ki benim videom sonra yayınlanıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Çağla da yiyor. <laughs> Ben ne kadar yiyorsam Çağla da yiyor. Ama tabii ki e, şaka maka bir yana ben gerçekten çok yiyorum. Hani setin ilk zamanları adım üç ekmek Haktan'a çıktı. İşte bize sandviç dağıtıyorlar arada. İşte atıştırmalık falan diye. Herkes yiyor, bitiriyor, yarım saat geçiyor. Ben hala elimde iki tane <laughs> sandviç koynumda geziyorum falan. <laughs> Öyle saçma sapan. Gerçekten yiyorum ama şu anda bir diyete, sıkı spora girdim. WhatsApp'ta en çok konuştuğun kişi kim? Seni çok seviyorum. Her zaman yolun açık olsun. Azerbaycan'dan selamlar. Azerbaycan'a benden de bol selamlar. En çok konuştuğum kişi Anıl Hocam ve Merve Hanım. Ee, daha çok Anıl Hoca'yla çünkü şey, yediğim her şeyi atıyorum. İşte gecenin on birinde sen fotoğraf göstereceğim size. Çok fotoğraf gösterdim ama. İşte hocam badem yiyebilir miyim? Çok açım. Hayır, yağ var. İşte hocam, hocam bir tane işte lifli bir şey yesem. Hayır, gece oldu falan. Günde üç litre de su içmemi söylüyor. En son şöyle bir fotoğraf attım. Su içip ağlayarak uyuyacağım <laughs> diye. Yani yedi yirmi dört chatleşiyorum. İşte gittiğim yerlerde menü atıyorum falan. Hocam buradan ne yemeliyim? İşte diyor ki şunu şunu seç, menümü hazırlıyor, ben yiyorum falan. O bayağı konuşuyoruz yani. Kız arkadaşın olsa ve doğum günü olsa ona ne almazsın? Önce bir olsun sonra ne almayacağımı düşünüyorum. <laughs> Hiç almadım ve hiç de almayacağım dediğim şey vardır. Bu işte kocaman üç metrelik falan peluş pembe ayılar oluyor ya. Muhtemelen herkes herkese almıştır ondan. Ondan muhtemelen almam diye düşünüyorum. Hayır, hayır. Arkasından konuştuğum şeyle yüzleşmek istemiyorum. Gel, senle devam edeceğiz.
Bizden sana hediye. <laughs> Sevgiline hediye eder.
Merhaba. Bu soruyu sen aç, sonra seni yere koyacağım. Flört etmenin en sevmediğim, en sevdiğim yönü nokta noktadır, noktayı doldurur musun? Şimdi güzelim. En sevdiğim yönü hani böyle tatlı jestler yapılır, bir anda böyle aranır falan ya da ne bileyim hiç beklenmedik bir anda ziyaret edilir falan. İşte o düşünceli anları çok seviyorum ama bazen çok iletişimsizlik zamanları oluyor. Yazıyorum üç dört saat mesaj, işte cevap gelmiyor ama çevrim içi falan. Onları onaylamıyorum. O yüzden ben şimdilik burada kal. Çok param olsa şunu alacağım ya da alırım dediğin en büyük şey nedir? Bu benim hayalim. Helikopter. Trafikten nefret ediyorum. Özellikle buradan yetkililere sesleniyorum. İstanbul trafiğinden gerçekten nefret ediyorum ve helikopter almak istiyorum ya. Bir şekilde yani düşünsenize en uç neresi? İşte Gebze'den Beylikdüzü'ne falan yarım saatte gidiliyordur muhtemelen. Ya muhteşem, kesin helikopter. Sorular bu kadardı. Sorularınız için çok teşekkür ederim. Ben cevaplarken çok eğlendim. Çok da beğendim. Yaratıcı sorular. Umarım tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ben de alkışlayayım. <laughs>